Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Limon?
Hayır, teşekkür ederim.
İşte burası da benim mola yerim. Semtten sıkıldıkça basar buraya gelirim.
Basar gelirsin.
Ya şey, ben buraya gelince onlar gibi konuşurum. <laughs> Şaşırma sen.
Çok lezzetliymiş.
Hı hı. Balın kralı burada. Mesela geçen Hisar'da kalkan yedik. Ama bu kadar tat vermedi. Havasından mı, suyundan mı?
Hı hı. Dayınla da aran iyi galiba.
Hı?
Dayın ya. Murat'tı değil mi?
Hmm, evet evet. Çok iyidir.
<laughs> Sen böyle değişik yerlere gelmeyi seviyorsun galiba. Bazıları caddeden hiç çıkmıyor.
Vallahi ben severim böyle. Caddede bir süre sonra sıkıyor insanı. Boğuyor. Hep aynı hep aynı. Ne bileyim, dünyayı tanımak lazım. Hayat sokaklarda. Baksana şu insanlara.
Ya evet.
Burada mı oturacağız?
Tabii burada oturacağız.
Bu sıcakta kapalı alanda oturulur mu?
Hadi nazlanma oğlum be, gel işte.
Ya yapma abi ya.
Yürüyerek devam edelim mi?
Peki, olur.
Ya abi gel başka yere gidelim.
Bak daha nereleri göstereceğim ben sana.
Aa, sahi mi?